Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Maalesef acı bir haberle karşınızdayım. Haberimizin detaylarına geçmeden videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. İstanbul'da Beykent Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği bölümünden mezun olan Gülperi Türker, yüksek öğrenim için gittiği Amerika'nın New York kentinin evinin banyosunda arkadaşları tarafından yaşamını yitirmiş olarak bulundu. Epilepsi hastalığı bulunduğu belirtilen Türker'e yapılan otopsinin ön raporu Türkiye'nin New York Başkonsolosluğu aracılığıyla Tekirdağ'ın Şarköy ilçesinde yaşayan ailesine bildirildi. Otopsi raporuna göre Türker'in banyoda düşüp başına taş çarpması sonucu iç kanamaya bağlı olarak yaşamını yitirdiği belirtildi. Tekirdağ'ın Şarköy ilçesinde yaşayan anne Gülhan, baba Dursun Türker kızlarının bu haberini alınca büyük üzüntü yaşadı, kendilerine gelemedi. İlçede çiftçilik yapan Dursun Türker eşiyle birlikte kızının bedenini almak üzere İstanbul'a gitti. Allah rahmet eylesin dostlar. Gerçekten çok üzücü bir haber. Düşünün, yetiştiriyorsunuz, büyütüyorsunuz. Yüksek lisans için Amerika'ya gidiyor ve hiç beklenmedik anda böyle acı bir haberini alıyorsunuz. Gerçekten Allah kimseye evlat acısı yaşatmasın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.